Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugün yeni uçum bölgesindeyiz. Yağmur yağacak bu arada. Şimdi size burayı göstereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kocaman bir alandayız. Şimdi buraya yeni uçum kümesi yaptım. Bu arada buranın mal sahibiyle de konuştum. Bu ne ya, ayağımı bir şey ısırdı. Daha doğrusu dün tanıştım. Dedi ki kümes burada durabilir, sorun yok. Kuşlarımız burada, uçumu burada yapacağım. Yani yeni yavrular burada uçacak arkadaşlar. Bizim ev zaten şunun arkasındaki şu ağacın olduğu yer. Yalnız tabii ki tedbirimi alacağım. Kuşlar gündüz burada uçuracağım. Önce alıştıracağım. Akşam da o salmayı alacağım arkadaşlar. Hani ne olur ne olmaz çalma ihtimaline karşı. Ya buraya kolay kolay herkes gelip bulamaz ama lan şunlara bak, geliyorlar ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ben bunlardan kaçıyorum. Bak yine geldi. Şu fırfıra bak ya. Allah'ım. Ya sen bir akıl hastasın biliyorsun değil mi? Ha? Geç şuraya geç. Geç. Geçin. Şimdi burada neden uçum yapacağımı söyleyeyim arkadaşlar. Hem arazi güzel, hem yavru antrenmanları güzel olur, hem de diğer tarafa hedefe çok kuş geliyor, köpek geliyor. Buraya alıştırdıktan sonra ne olur? Şuraya bir yere geçerim. Şurada da koltuğum var hatta. Kuşu izlerim, video çekerim. Böyle bir imkanım olduğu için bunu da kullanacağım. Şimdi bu kümesi yaklaşık bir 2 saatte yaptım arkadaşlar. Şöyle bir kümes yaptım. Şöyle çatısı var. Bakın bu arada biraz önce elimi arı soktu, elim uyuşuyor. Tam şuradan soktu. Şurayı yazın tabii bu branda açılacak. Bu kış için. Ne olacak? Buradan hava sirkülasyonu olacak. Altı palet, yan palet, üst palet, arkası palet. Şöyle lambir koydum. Aralarında kesinlikle açıklar yok. Hani sansarı falan hesapladım arkadaşlar. Allah, Fifi de gelmiş bak. Akıl hastası Fifi de orada. Fufum ya. Şimdi şöyle bir kapı yaptım. Şurada tel var. Tele bir katta küçük tel girdim ki diğer delik büyük. Hani kuş sansar mansar girmesin diye. Şöyle güzel büyük bir kapı yaptım. Şimdi şu kapıyı bir açalım. Arkadaşlar şimdi Önder kardeşimizden kuş istedim. Sağ olsun o da bana 4 adet kuş gönderdi uçurmak için. Bu miskiyi buraya aldık. Yani bozkirli diyoruz biz bunu Ankara'da.
Koyu boz yani bozkirli oluyor. Şu gökü buraya getirdim. Bu kuş sıktaydı. Dirsek açmıştı. Bunu da pırıltılı kuş yaptım buraya. Ana. Sonra yanar döneri getirdim buraya. Buradaki yanar döner. Bu yanar döner bizim diğer yanar döner değil arkadaşlar. Bir tane duman getirdim yavru. Şu eke. Bu kuşu eke ama bizim kuşların soyundan arkadaşlar. Yani bir tarafı bunun çingene, bir tarafı uzaycılardan. Sökük. Şunları bir çıkartalım. La oğlum dur. Şu uçacak Önder gönderdi. Aralarından en iyi uçmak için bunu seçtim arkadaşlar. Şimdi kuşları buraya alıştıracağız. Kanatları bantlı. Buraya uçmak için başka kuşlardan da getireceğim. Ekelerden. Biraz sonra diğer kümese geçeceğiz. Şuraya şöyle bir hedef yaptım. Daha sonra bu hedefi güzelleştireceğim. Önder'in gönderdiği kuşlarda kırgınlık vardı arkadaşlar. Bu arada benim kuşlarımda da kırgınlık vardı. Hatta bir tane kuşumu kaybettim. Uçurduğum bir gök perçemim vardı. Maalesef salmonella'ya yakalandı. Öldü arkadaşlar. Tedavi ettim ama kurtaramadım. Bazı kuşlarımızı tedavi ettim. Kurtuldu. Yani kümese bir hastalık oldu. Mevsimsel geçişlerde herhalde oluyor. Böyle bir sıkıntı yaşadım. Şimdi buraya alışsınlar. Kanatlarını açacağım. Yani biraz daha burada bir 2-3 gün daha burada dursunlar. O bozkirliyle gök yerde pırıltılı kuş arkadaşlar. Ama alanımız gerçekten müthiş. Şimdi o ne ya? Karga. Ha. Şuraya gelelim. Şimdi bu uçacak yavrular. Buraya küçük bir yer daha yapacağım. Yani çok küçük olması lazım. Çünkü arazi benim değil arkadaşlar. Bir şey olduğu zaman da bunu hiç taşımayla uğraşmam. Direkt ateşe verip yakarım zaten tahta. Şöyle şuraya bir de teki alınmış kuşlar için yer yapacağım. Yani iki bölmeli olacak. Şimdilik böyle tek idare edeceğiz. Şimdi diğer kümeslerimize gideceğiz. Kuşların son durumlarını çekeceğim, göstereceğim. Bakacağız. Şöyle yemlerini yesinler biraz. Ama yer müthiş değil mi arkadaşlar? Yani şöyle koskoca havalimanı pisti gibi uçum yeri yani. Ağaçlara uzağım. Bakın ağaçlarla aram ayarladım. Yeri öyle bir ayarladım ki her ağaca mesafe var. Yaklaşık her ağaca bir 40 metre mesafem var arkadaşlar.
40'ta olmasa da bir 30 metre var yani. 30-35 metre. Şimdi bunlar biraz takılsın, kümese sokup sonra diğer kuşlarımızdaki son durumları çekelim. Bu arada arkadaşlar Önder'in kuşlarının soyunu beğeniyorum. O yüzden o kuşlardan kendi bünyeme dahil ettim. Yani nefesli kuşlar, insanı çok yormuyorlar. Güzel, beğeniyorum. Takla sayıları iyi. O yüzden Önder'e de buradan çok teşekkür ediyorum. Şimdi Önder'i 4 adet göndermiş. Diğerlerini de göstereceğim. Arkadaşlar bu arada kümesin içini de göstereyim. Şöyle bir basamak koydum. Daha sonra birkaç tünek daha koyarım üstlere falan. Gördüğünüz gibi bakın öyle sansar normalde küçücük yerden geçiyor. Kapattım yani. Sansar giremez arkadaşlar hiçbir yerden. Kümesi ona göre ayarladım. Ya benim sansar korkum yok. Benim tek korkum işte dışarıdan biri gelip kuşları arkadaşlar çalar diye. O yüzden buradan çalabilirler ama akşam kuşları toplayıp içeri götüreceğim. O yüzden bir sıkıntı olmaz. Bir de buraya yemlik ayarlayacağım. Sularına da güzel sarımsaklı sirke koydum arkadaşlar. Bağışıklar düzelsin diye. Ya mevsim geçişlerinden tüyden çıktılar. Tüyden korkuyordum. Çoğu tüyden çıkmak üzere. Arkadaş bu sefer de kuşlar kırıldı ya. Enteresan. Ama şu an Türkiye genelinde birçok kuşçu da var arkadaşlar bu. Allah'tan ben şu ana kadar bir kayıp verdim. İnşallah da kayıp vermem. Vitaminlerini, takviyelerini yapıyorum düzgünce. Şunlar 5 dakika takılsın, sonra diğer kümeslerimize gidelim. Hadi babam hadi kümesinize geçin hadi. Şu bozkirliği de arkadaşlar Önder göndermişti ya, bunu erkeğinden ayırdım. Erkeğini çingene bozdumanla kuyruğa eşleyip bir deneyeceğim. Bakacağım. Çünkü bu kuşların soyu eskiye dayanıyormuş. Bir deneyeyim. Aslında ihtiyacım yok. Çünkü ben uzaycıları seviyorum arkadaşlar. Altından ne çıkartırsam oynadılar. En kötüsü bile yani 20 metre yaptı. Ama işte iyi kanlardan hani tutuyorum. Mesela şu dumanlıyı uçururum. Bu dumanlı taklayı çevirmiş. Hava oyununu yapmış bir kuş. Sonra şu yanar döneri bir uçururuz. Eki o arkadaşlar o kuş.
Bir çocuğa vermiştim. Bizim köyden geri aldım onu. Uçurur bakarız. En azından şimdilik hani uçacak kuşum yok. Bir de yavru idmanları yapacağız. Bayağı kuş sahiplendirme yaptım arkadaşlar. Şu suluktan rahat içemiyorlar. Şunu biraz daha şöyle çıkartayım. Şöyle dursun ha. Şöyle yapalım. Daha sonra buraya büyük bir suluk ayarlayacağım. Aynı zamanda yem taşımayla uğraşmayacağım. Burada da bir yem falan duracak. Çatı gördüğünüz gibi şu şekil. Şurası şeyde kalıyor. Buraya yemimi falan ayarlarım. Çatı bütçeyle yapılmış bir kümes arkadaşlar. Burayı kapatalım. Şimdi gidelim. Burada güvercinler daha rahat, daha güzel sökülecek. Hem rahatsız olmayacak, hem daha profesyonel olacak. Emek veriyorum arkadaşlar. Yani güvercin ticaret için yapmıyorum. Seviyorum. Kanalımda yani bir 9000 kişilik güvercin sever de var. Ben biliyorsunuz YouTube'a ilk güvercinle başladım. Ve enteresan bir şekilde geçen ay geçimimi güvercinden sağladım. Mesela arabamın borcu diyorum. Arabam bozulmuştu. Tamir parasını güvercinden ödedim. Faturalarımı güvercinden ödedim. Yani YouTube gelirinin dışında da bir gelir elde ettim. O yüzden hani mutluyum. Ben de bütçeli güvercin veriyorum arkadaşlar ama orijinal uzaycılardan vermiyorum. Yani orijinal uzaycıların arkadaşlar tanesi bende 10.000'den aşağı vermem. Yani uçup oynamış bir kuşa 10.000'den aşağı vermem. Ama diğerlerini bütçesine göre uygun veriyorum. Şimdi gidelim şu kuşlarımıza bakalım. Bak fırfırla fındık analı kızlı çetesi orada oynuyor bak. Neyse bunlar da iyi. Arada bir gelsinler böyle ki koku bıraksınlar ki sansar falan gelmesin. Ya bilmiyorum acaba bunların içine Önder'in kuşlarından ikisini de mi koysam? İki yavru daha var. Düşünüyorum hani bir tık kanatlarını beğenmedim arkadaşlar. Bayağı bir kanat atmışlar. Kuş yavrular hemen hızlı tüye girmiş. Kanat değiştirmiş. Bir de bir tık zayıftı. Ya kırgınlık vardı bilmiyorum ya yol yıprattı kuşları. Ama toparlıyorlar.
<laughs> Kuşlar 2 günde geldi bize ya. Önder göndermiş, arkadaş kuşları vermeyi unutmuş yazıhane. Bin bir türlü olay. Neyse bu diğerlerini başka bir videoda çekerim. Bugünkü komple kuş olsun. Şimdi Oyun Kuşu Önder kanalını takip etmiyorsanız edin arkadaşlar. Önder'i bilmiyorsanız benim dostum. Gerçi çoğu takipçim bilir. Güzel kuşları var gerçekten. İyi kuşlara emek veriyor. Bak bunları bir gün ta 10 kilometreden fırlattım, yine gelmiş bak. Şu dumanlı sökülecek arkadaşlar da tüyü de atması lazım. Tüyü de Arap oynamıyor hala. Zaten Arap halaların çoğunu gönderdim ama bu Arap halanın soyundan bunlar F1'di ilk üretim. F2 üretim. Yani bunun altına tekrar Önder'in Arabı girip 2 yavru aldım. Yan kümeste. Şimdi burada 2 tane daha kuş göndermiş Önder. Arkadaşlar mesela şu Arap'ın kanadını göstereyim bir dakika. Arabamı göstereyim. Aynen. Yalnız kuşlar gerçekten çok hareketli. Bak şu kanadı görüyor musunuz? Arkadaşlar. Son 4'e gelmiş bu kuş. Kanat tüyüne girmiş. Yavru ama tüyünü hızlı yapmış herhalde. Aslında uçurabilirim bunları. Bilmiyorum ya. Ya Arap dursun, bu orijinal Araplarından. Bunu uçurmayayım ben. Direkt bunu damızlık yapayım. Şu dumana bir bakayım. Bak. Şu dumanın kanatlarını göstereyim. Kanatları görüyor musunuz arkadaşlar? Değiştirmiş yani. Şu an bu da son 4'te bak oradan bir filiz geliyor. Şu arada. Önder'e de dedim bro bu kuşlar çabuk şeye gelmiş bak. Filizi görüyor musunuz? Şu arada hemen. Bu da son 4'te. Yalnız işte bir tık zayıflar arkadaşlar. Mesela kilo olarak bir tık zayıflar ama olsun. Toparlatacağız bunları da. Önder sürekli önlerinde yem tutmuyor büyük bir ihtimal ondan. Şimdi diğer kümese geçelim. Buradan aldığım yavrular var arkadaşlar uçacak olan. Biraz daha bekleteceğim. Yalnız işte şu yere ızgara sistemi yapmam lazım. Baba bunlar da duş almış burada. Şurada şu var arkadaşlar.
Bunun bir tarafı orijinal uzaycı, bir tarafı Önder'in kuşu. Bunun bir de kardeşi var şurada. Ha, şu Arap kuyruk. Bunların ikisi yuva kardeşi. Bunların ikisi de uçacak. Daha önce Önder'in kuşla kendi kuşumu denedim. Altları oynadı. Bunlar da bir uçurup bakacağız ki ben bu kuştan iyi şeyler yapacağını düşünüyorum. Sonra şu yanar dönerimizin yavrusu var burada. Bakın bir Arap. Biraz pisler arkadaşlar. Bir de şurada duman var. Bunun kardeşi. Göstereyim tek tek. Bunlar yemememe düştü arkadaşlar. Biraz ayakları falan pislik içinde. Bak kanatlarına da bu bok bulaşmış ya. İşte bunlar ne yapıyor? Yatıyor. Yere dışkısını yapan kuşun yanına yatıyor. Bak ayağındaki bilezik bile nasıl bok olmuş. Uçacaklar arkadaşlar. Bunların anne yanar döner. Baba da şu duman. Bu yanar döneri dinlendiriyorum. Bu dişi olmasına rağmen çok kusuyor arkadaşlar kuşlar. Sonra şurada bir tane uzaycım var. Bu da yavru. Pardon, bunun bir tarafı uzaycı, bir tarafı çingenelerden. Bunun anne babasını Kayseri'ye sahiplendirdim hatta. Başka şurada iki tane alay. Bunların ikisi de kardeş. Şunların ikisi kardeş. Bir dakika çıkmasınlar. Bunların baba Önder'in takkalı Arap. Anne de ala. Annesini gönderdim. Özcan abi artık o takım onlardan üretim yapmıyorum. Şu ala eğer kanadını falan toparlarsa uçacak. Bu kardeşi yanık uçmaz. Başka eşlemeler yaptım arkadaşlar burada. Hatta bu kümesi de biraz sonra temizleyeceğim. Ha, şunu da Önder gönderdi. Bakın şurada bir kirli var. Bu kirli beyaza eşleyeceğim. Hasan'dan aldım. Alttan deneyeceğim. Normalde bu kirli çingene boz dumanlı akkuyrukla eşleyecektim. Bakın şurada. Ama bu boz dumanlı akkuyruğu şu miskiyle eşleştireceğim. Bir bakacağız. Başka ne var? Yeni eşleşmeler var burada. Şu Yusuf'un getirdiği dumanla, nerede o? Yusuf'un getirdiği dumanla şu 15 kilometre mesafeye Hasan'a verdiğim kuş gelmişti. Ha, şu dişiyle eşleşti. Ondan altlarını deneyeceğim. Bu arada bunlar duş almış, çirkin duruyor. Şunun bir gözüne bakayım.
Ha, gözünde bir şey. Bunlar bayağı kavga etmiş. Bunlara bir banyo yaptırtmam lazım arkadaşlar. Burada iki adet şunlar var. Bunlar yeni eş. Bunların altı denenecek. Bunların ikisini takım yaptım. Şu an eşleştiler. Yakında yumurtlarlar. Şu orijinal uzaycı anne tekrar yumurtlayacak. İki tane burada yavruları var. La oğlum ayağımın altından çekil bıdık. Arkadaşlar şöyle bir yanar döner. Uzaycılar böyle renk veriyor arkadaşlar. Yanar döner, Arap duman veriyor. Bir de burada kardeşi var. Dur. Bak kardeşi kesin erkek, bu da dişi. Bunlar arkadaşlar ispatlı kuşlar. Bunlar %100 oynar yani. %100 oynayacak kuşlar. Ne oluyor ya? Bir dakika. Şşt. Hep oynadı. <clears throat> Ya kuşlarla durumumuz bu işte. Şimdi kümesi temizleyeyim. Sonra bir banyoluk koyayım. Banyo yapsınlar. Bugün hava da yağmurlu. Bu dışkılar kötü arkadaşlar. Mesela bak görüyor musunuz dışkıları? Böyle olmasının nedeni de yavrular o tenekelerde büyüyor ya. Kışın dışkı kurumuyor. Yazın dışkı hemen kuruyor. Ha bu arada şurada iki tane yavrumuz var. Bu iki yavru da yine aynı. Anne Önder'den aldım. Baba uzaycı. Yani şunlarla kardeş oluyor. Biraz önce gösterdim. Ha şunla falan kardeş. Alt kardeşleri. La bıdık sen ne yapıyorsun? Yem mi istiyorsun? Ayağıma gelmiş bak yem istiyor. Buna yavru hapı falan da vereyim. Arkadaşlar şu kümesi bir temizleyeyim yağmur yağmadan. Sonra yine devam ederiz. Arkadaşlar Araplar çıktı dışarı maşallah. Bunu da uçuruyordum, geri dinlenmeye aldım arkadaşlar. Memnunum da ekelik de güzel yani. Sadece fazla takla sayısı yok ama hepsi de aynı taklayı yapmıyor. Onun altından da çok güzel yavrular düşecek. Şunlar da çıkartmam lazım. Hadi babam sen de çık. Bu da orijinal uzaycı. Gel babam sen de çık, sen de çık hadi. Şu yavruları da çıkartalım ki bağışıklıkları güçlensin. Hadi babam hadi hadi. Hadi git lan git git.
Burada dışarıda takıldıkça bunların bağışıklığı düzelecek. Bunlar da arkadaşlar gerçekten güzel oynayacaklarına eminim. Önder'in kuşla kendi uzaycımı birleştirdim. Müthiş olacak. İki taraf da güzel çünkü. Önder'in kuşların güzel yanı alçağa geliyorlar arkadaşlar. Ve nefesli kuşlar yani. Şimdi şu kümesi bir temizleyeyim. Kümesi şöyle birçok şeyini temizledim. Yalnız biraz önce burayı temizlerken şu yavrularla bir baktım morka bunları dövüyor. Bakın kafasına gitmiş, darbe vurmuş morka, bizim horoz. Bunu gideyim şuraya koyayım. Bak. Daha da kötüsü oldu. 5-10 dakikaya kümeste temizlik yapıyorum abi. Bir sürü olay yaşadım. Bu da onun kardeşi. Gel babam. Pislik içinde. Arkadaşlar bu kümesin havalandırma sistemini biraz daha güçlendirmem gerekiyor. Ben burada temizlik yaparken ter içinde kaldım. Ve burada hava eksikliği var, onu hissediyorum. En kötüsü de ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Şu dumanın bir kardeşi biraz önce öldü biliyor musunuz? Göstereceğim şimdi size. Kafayı sıyıracağım ya. Bakın burada arkadaşlar. Tam göstermek istemiyorum. Abicim daha dakika bir gol bir. Bir baktım fındıkla fırfır şurada ısırmışlar, parçalıyorlar kuşu. Fırfırla fındığı sağlam bir kovaladım. Bir kere de çubukla vurdum bak, ta orada takılıyorlar şimdi. Yaklaşamıyorlar buraya. Öldürdüler arkadaşlar. Ne oldu? Duman tek kaldı. Artık bunu tek uçurup deneyeceğim. Aynı anne baba. Şöyle biraz daha büyüsün, bir duş aldıracağım. Şu an aldırmak istemiyorum. O dışkılar temizlenecek. Bunlar yanık büyüdü arkadaşlar. Yani bunlar anne baba yem kusmadı düzgün. Sade baba iyi bakmadı. Anne iyi baktı. Yanar döner. Bir de işte o bu dışarı yuvalından çıkıp yem istiyordu. E ne oldu? Önder'in baba Arap da büyüttü bunu. Bu ve bunun kardeşini. Kardeşini kaybettik. Şu an işte uçuracağım kadroda bu üçü var. Şu alayı da uçuracağım. Takkalıyı. Bunları bir koyalım. Bir tane orada yavru Arap'ım var. Maalesef. Bak şunu görüyor musunuz? İkisi kardeş, bir buna bakın. Bir şuna bakın. Dur. Bir de şuna bakın. Bu daha iyi gelişti.
Bu daha zayıf kalanı. Neyse şunlar bir girsin yuvalarına. Bunlar da uçum kümesine götüreceğim arkadaşlar bir 10 gün sonra. Şöyle göğsünden hafif bir tüy patlatsın. Şimdi bazı güvercin terimleri var. Onları açıklamıyorum. Çünkü arkadaşlar sade güvercin sevenler genel izlediği için biliyor terimleri. Yani şimdi bu yavruyu şu an erken götürmek için. Niye? Bunun bağışıklığı düşük. Birazcık göğsünden tüy patlatması lazım. Yoksa götürürüz, hasta olur o kümeste. Gir babam hadi gir. Burayı da şöyle bir temizledim. Yalnız buraya kesinlikle ızgara lazım arkadaşlar. Izgara alacağım. Ama adama yazıyorum, adam dönmüyor ya internetten. Şöyle bir güzel ızgara mecbur koyacağım. Yoksa kuşlar batıyor. Şunun kardeşini Arap'ı kaybetmesek iyiydi ya. Neyse sağlık olsun arkadaşlar. Ana baba bizde. Yeni eşlemelerim var. Yani Allah nasip ederse bayağı bir kuş alacağım arkadaşlar. Buranın havası da zaten kışı da aşırı soğuk değil. O yüzden kışın da yavru alırım. Bak o dumanla uzaycı Arap eşli olmuş. O şu dumanı Yusuf getirmişti arkadaşlar. Bu 15 kilometreden gelen, yaralı gelen Arap'la eş aldı bunlar. Bunların altından da Terminator çıkabilir. Şu da yere bastıramadım arkadaşlar. Bir ara bunu yere bastıramadım. Tüyü de tabii şu an. Bak bir tık altını biraz gevşetmiş o kuş. Ama tüyünü yapsın toparlar. Bu beyazı da arkadaşlar kirliyle işleyeceğim. İşte biraz önce ölen yavru bunun yavrusu arkadaşlar. Bu kuş var ya, her gün iki yavruya kusuyor arkadaşlar. Babanın yaptığı işi de yapıyor şu. Normalde anne bir avuç kadar oldu mu yavruyu bırakır ama bu hala kusuyor. Neyse kuşlarımız burada takılsın biraz. Bir kısmı orada. Bir kısım orada, bir kısım burada. Burada da videomu bitireyim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye. Önder'cim sana da teşekkür ediyorum.